Dostlar selamlar, saygılar. Kanalımız Para Bilgi hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'dan haberlerimiz sizler için devam ediyor sevgili dostlar. Bugün endeks birkaç günün aksine biraz daha pozitifti. Yeşilde kapatmayı başardı. Özellikle bu siyasi olaylardan sonra son bir haftada biliyorsunuz biraz negatifti. Ve saat 12.05'te kamu aydınlatma platformuna Özsu Balık Üretim Anonim Şirketi kayıtlı sermaye tavan işlemine ilişkin bir bildirimde bulundu arkadaşlar. Özsu Balık. Evet, yapılan açıklama güncelleme mi? Hayır, evet. Düzeltme mi? Hayır. Ertelenmiş açıklama mı? Hayır. Burası arkadaşlar mevcut kayıtlı sermaye tavanını Özsu Balık 100 milyondan 1 milyara çıkarıyor ve bununla ilgili SPK'dan onay almış. %900 oranındaki sermaye tavanı artışı, sermaye artışını SPK onaylamış arkadaşlar. Bundan sonra Ticaret Bakanlığı'nın izni ve genel kurulda onaya sunulacak. İşlem kolaylaşmış oluyor. Bundan sonra Özsu Balık'ın gördüğünüz gibi zaten küçük bir sermayesi var ve bedel sermaye arttırımı ya da bedel sermaye arttırımına şirket gidebilir. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız.